Abla beslenme çantam okulda kalmış.
Nisa boş ver, az kaldı, yürü.
Çabuk abla peşimizde.
Tamam hadi Nisa koş.
Baba.
Baba.
Ne oldu? Ne oldu?
Baba peşimize siren kafa takıldı.
Ne oldu ya? Siren kafa mı takıldı?
Evet baba.
Evet.
E siz okulda değil miydiniz?
Baba.
Baba hayır, serviste görürken bizi
Evet baba.
Aa, aa serviste.
gördü.
Servisten inerken bizim peşimize takıldı. Baba koş koş.
Evet. Baba geliyor.
O kapı açık. Kapı açık. Niye kapıyı açık bırakıyorsunuz?
Baba bir yere saklanalım.
Aa, bu ne?
Anne yine kapatmış.
Yine kilitlemiş anne.
Kilitlemiş.
Girmeyelim diye mi kilitledi bu? Eyvah. Ne yapacağız? Nereye gireceğiz?
Baba giremeyeceğimize göre saklanıyoruz.
Siz nereye gidiyorsunuz? Siz nereye gidiyorsunuz? Saklanıyor. Aa, saklan Nisa. Ya bir saniye, orada olmaz ki. Orada olmaz.
Baba içeri girdi.
Eyvah, içeri mi girdi? Ya benim bu çadırı açmam lazım ya.
Evet baba hemen
Böyle olmaz ki. Nisa, Melisa bu çadırı aç. Açacağım valla. Allah, anneniz nasıl kapatmış bunu? Aa, açtım. Melisa açılıyor bu.
Ne açılıyor mu?
Vallahi açılıyor. Koş koş gelin yardım edin.
Nisa.
Açalım da çadıra girelim. Gelin gelin.
Baba içeri girdi ve kapı kapandı.
Evet.
Çabuk ol Nisa, ne duruyorsun orada? Yardım et. Sökün sökün, içeri girin çabuk.
Hadi hemen.
Aa, çadırın içindekiler ne?
Baba bilmiyorum ki.
O çadırın içine acayip acayip. Aa, aa yerdeki yeşil şeye bak. Bu ne ya? Çabuk çabuk. Melisa açsana şunu.
Baba açılmıyor Nisa bırak.
Çabuk kopar kopar. Ha, tamam koptu.
Kopardım. Nisa çantaları.
Gir gir. Fermuar aç. Nisa fermuar açılıyor mu? Baksana. Okul çantalarınız nerede?
Ben...
Okul çantalarınız. Oh, unuttu gitti ya. Şuna bak.
Baba.
Nisa seni bekliyoruz.
Baba açılıyor.
Çabuk ol. Aa, açıldı mı? Melisa bu içindekiler ne?
Evet. Ay baba değişmem hemen.
Aa Nisa içinde bir şeyler var.
Baba geliyor.
Aa, vallahi. Aa.
Baba bunları kim aldı?
Vallahi bilmiyorum. Herhalde anne koymuş. Nisa ben nereye oturacağım?
Baba gel.
Kaç. Kapağı kapatın. Fermuarını çekin, kapatın. Kapat kapat.
Baba siren kafa içeri girdi.
Nisa kapat.
Çabuk ol Melisa, içeri girmiş.
Nisa kapat.
Kapat şunu. Nisa kapat şunu. Çabuk ol Nisa hadi.
Bu ne ya?
Kapattın mı? Süpersin, harikasın. Allah. Aa, bu ses ne? Vallahi içeri girdi. İçeri girdi.
İçeri girdi.
Ya bunları ne yapacağız?
Baba bak benim çantamda bir şeyler var.
Baba.
Ya bu balon...
Benim de çantamda bir şeyler var.
Tamam anladım, şu balonları bir dışarı atın. Aa siren kafa buraya gelecek. Atın atın, dışarıda bunları görsün. Belki bunlardan korkar.
Baba. Çek şunları.
Şş, hemen şurayı aç. Nisa kapıyı aç. Hemen şunu pencereyi açsana.
Baba atalım biraz.
Baba.
Belki siren kafa korkar.
Aa doğru, evet evet. At.
Baba açıyorum.
Dur Nisa aç. Melisa sen oradan azıcık aç. Oradan balon girmez ki, biraz daha büyük aç.
Açtım. Baba.
Nisa atıyoruz, ben sana yenilerini alacağım, tamam mı? Siren kafayı korkutalım gitsin, belki bundan korkar.
Baba. Siren kafa geliyor. Gölgesini görüyorum.
Aa burada başka şeyler var. Aa tut tut.
Baba hadi açtım ama.
Aa bir saniye. Aa örümcek var. Aa örümcek korkutu. Aa konfeti. Konfeti patlatacağız.
Evet baba bunları atalım mı?
Önce ondan atalım, sonra korkmazsa konfeti patlatacağız, tamam mı?
Atıyorum.
At at at. At onu da. At balonu. Uçtu mu?
Baba.
Hani uçmadı?
Evet baba. Bak.
Aa balonda, mavi balonda bir şey var. Çabuk ol, kapat.
Baba geldi kapının önünde.
Kapının önünde mi?
Evet.
Nisa oradan geliyor. Nisa senin çantanda ne var? Aç bakalım, büyük boyama var mı boyama?
Baba bak.
Kağıt, uçak falan yapacağız.
Yok.
Ne var?
Bakayım.
O ne ya? Aa bu ne?
Baba bunu ben açarım diye koymuştum.
Ya sen okula bunları mı götürüyorsun?
Ama baba
Neyse şimdi işimize yaradı. İyi ki bunu okula götürmüşsün şimdi. Neyse başka ne var?
Bu var.
O ne? Ya bu işimize yarar mı? O boyama. Ağzı boyama bilmiyorum, bunun dikkatini dağıtırız.
Baba o şeker.
Evet ama dikkatini dağıtırız. Atarız şuraya konfetiyle, konfetiyle uzanırız buradan.
Herhalde.
Siren kafayı yakalarız.
Baba bu da şeker.
Ne bu? Haribo mu?
Şeker kutusu.
Ne bu? Aa mix. Mix tamam, şeker kutusu. Tamam. Ya senin çantanda da.
Baba! Baba bak!
Nisa defterden başka, defter kalemden başka her şey. Aa ver ver. Nisa bunun şeyi nerede?
Baba, baba burada burada.
Baba ne?
Hah tamam, taksana bunu.
Evet.
Tak tak. Nisa, Melisa sen bunu yapmayı biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Takıyorsun. Bir tane dene şuraya kızım. Dene şuraya.
Tamam.
Baba ama bir tane dönerse o bitiyor.
Hemen bir tane. Yok yok önümüze önümüze.
Yo, bitmiyor bitmiyor.
Şuraya fırlatacak buraya.
Ha buraya mı?
Evet. Hayır şuraya şuraya.
Hayır.
Hayır buraya. Tam önüne dön.
Bana değil.
Evet böyle.
Böyle.
Evet dene bakayım. Vallahi süper.
Evet gidiyor gidiyor.
Tamam gidiyor. Gidiyor.
Nisa.
Onun ışığı da var. Işığını aç. Işığını aç Nisa.
Nisa Nisa'da.
Nisa onun ışığı var.
Şey nasıl açılıyor?
Orada düğmesi var Nisa.
Bak onu çek. Ha.
Aynen. Burada burada. Nisa bak ışığı var burada.
Evet baba.
Melisa bu ışığını da aç.
Baba.
Hemen oraya geliyorum.
Tamam.
Nisa başka ne var?
Baba bu var.
Bu ne ya? At at, o işimize yaramaz.
Baba.
Siren kafayı ondan nasıl yakalayacaksın?
Bu var.
Ya bu ne? Cips.
Baba ışığı yandı.
At.
Burada var.
Tam bu, bu da cips.
Baba ışığı yandı. Baba ışığı yandı.
Bu ne şeker? Yandı mı?
Evet.
Işığı yandı mı? Tamam. Şimdi tak ona bekle. Hazır bekle.
Burada da kitap var.
Başka bir şey yok.
Tamam Allah'tan ki iki tane kitap koymuşsun. Yok bunlar da işimize yarar.
Baba bir şey de var. Bak bir tane bir şey var.
Yok Nisa başka hiçbir şey yok senin.
Bak.
İşe yarayacak bir tek bu, bu, bu da yaramaz. Bu ne yapacağız? Öpeceğiz mi siren kafayı? Hayret bir şey.
Baba.
Melisa o tarafı bana tutmayacaksın.
Ha.
Melisa o tarafa tutacaksın.
Tamam. Ha ha.
Melisa senin çantanda ne var? İşimize yarayacak böyle.
Ha baba benim çantamda da işe yarayacak şeyler var.
Evet. Uçlu kalem var mı? Uçlu kalem. İşe yarar. Uçlu kalem. Uçlu kalem var mı?
Baba bu var bu. Olmaz mı?
Bu ne ya? Ya bu Hello Kitty'yi mi okula götürüyorsun?
Baba bunu açalım, belki içinden kalem çıkar.
Aa, doğru söylüyorsun. Nisa sen onu aç. Çabuk aç. Aç onu Nisa.
Baba bak bir de böyle çikolata var.
İçinden kalem çıkar belki. İnşallah.
KitKat.
Ya KitKat. Aa dikkatini dağıtırız.
Evet.
Tam buraya atarız. İnşallah bunun içinden işimize yarayacak bir şey çıkacak.
Baba bir de ulale var.
İnşallah içinden olala mı var?
Evet.
Tamam o da kalsın. Onunla dikkat. Oh. Hadi aç Nisa, ne çıkacak? Hadi kır. Süper. Allah bu ne? Ne çıktı?
Ay bu ne?
Bunlar ne?
Baba bunlar ne?
Robot çıktı.
Bu ne ya?
Baba bunlar ne?
Nisa bunlar işimize yaramaz ki.
Bunlar
Nisa.
Hamur
yaramaz.
Nisa.
var.
Hamur mu?
Baba baba içinden bu çıktı.
Aa evet evet.
Atabiliriz ona.
Aa, aa şekeri seviyor. Şekeri seviyor.
Evet.
Bu oyun grubunu birazdan tamamlayacağız, yapacağız tamam mı?
Tamam.
Konfetiyi sıkarız olmazsa. Hadi.
Baba bak ben dolar biriktiriyorum.
O ne? Dolar biriktiriyorsun.
Evet bak.
Allah'ım ya Rabbim ya. Oo, aa Nisa ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Dolarları saçacağız şimdi siren kafanın önüne.
Ya ben bunları kaç gündür biriktiriyorum ama.
Ya kızım daha mı önemli? Siren kafanın da siren kafa gitsin yeter.
Evet.
Başka bir şey istemiyoruz biz.
Baba!
Yeni yeni ben sana vereceğim.
Baba!
Ben sana vereceğim tamam mı?
Baba!
Tamam bu kadar parayı vereceğim ben sana.
Baba! Baba! Baba ilk en son onu atalım gitmezse.
Heh. Tamam tamam neyse. Hadi geldi mi bakalım şuradan bir. Orada mı?
E, baba yok.
Nasıl yok? Çıkın bakalım bir.
Baba şu an hiçbir yerde yok. Nisa aç Nisa.
Aç bakalım bir. Nisa açsana.
Ha burada.
Açın bakalım bir. Gitti mi? İnşallah gitmiştir.
İnşallah.
Dur konfetimi elime alayım, çıkarsa kaçma patlatacağım. Vallahi çok kötü patlatırım.
Baba ben de bunu alayım.
Böyle önüne doğru patlatırım. Hadi Nisa. Nisa çıkıyoruz, kontrol edeceğiz.
Nisa hadi çek.
Ha Nisa sen de onu. Evet Nisa önden sen mi gitsen? Nisa önden ben gideyim. Hayır hayır konfeti bende ya. Önden ben gideyim. Nisa sen arkamdan gel. Hemen gel.
Tamam.
Melisa sen de gel. Gel gel. Çıkın çıkın burada yok. Oh Nisa gitmiş mi bu? Melisa gitmiş herhalde.
Nerede?
Bilmiyorum ki. Oh.
Burada yok. Melisa şurada dursana, baksana bir şu tarafa gitmiş mi?
Baba bakayım.
Çabuk çabuk gel önüme gel. Gittim ona bakacağız. Nisa neredesin? Seni bekliyorum.
Baba.
Neredesin gel. Ne yaptın?
Baba bir şey yapmadım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Senin arkanda ne var?
Bir şey yok.
Senin arkanda ne var?
Bir şey yok.
Paraları olmuş. Tamam dursun dursun.
Hayır.
Ne yapacağım? Markete mi gideceğim? Hayret bir şey ya.
Evet.
Gel gel gel. Hah. Oha kapı kapalı.
Evet kapı kapalı.
Nisa, Melisa kapı açık değil miydi?
Evet.
Oha Nisa kapıya vuruyor.
Baba kapıya vuruyor.
Tutun kapıyı. Kapıyı tut. Melisa kapıyı tut. Nisa neredesin? Tut bu kapıyı. İtin itin.
Tutun.
Nisa itiyoruz kapıyı. Oo şuna bak.
Baba nasıl güçlü.
Baba çok güçlü. Yok biz dayanamayacağız. İçeri giriyor.
Ay, kapıyı açıyor.
Nisa, Nisa, Nisa itiyorum ama dayanamıyorum.
Koşun.
Bıraktılar ya. Çabuk koş çadırın içine gir.
Nisa girin.
İçeri girdi. Koş koş. Daha duruyorsun burada. Yürü yürü. Gir içeri.
Baba paralar.
Atın paraları atacağız. Geldi de paraları atın. Ben de konfetiyi patlatacağım.
Baba.
Kapat.
Baba ben yanlışlıkla bir dolar orada bıraktım.
Kapat kapat Nisa. Bir dolara zaten gitmez o. Emin ol gitmez bir dolara. Hadi geldi mi? İnşallah gelmiştir de şunu patlatacağım böyle üstüne doğru. Nisa baksana geldi mi? Nisa neredesin?
Baba bende de bir tane.
Oradan bak Melisa. Melisa oradan bak. Kapının önünde.
Baba kapının önünde.
Kapının orada mı? Tahmin ettim zaten.
Evet.
Kapının oradadır dedim. Nisa hazır mısın? Sen şeyi alsana, şu zımbırtı vardı ya küçük bir tane. Nerede o? Hah, evet ışıklı lazerli. Hah, onu fırlatacağız. Senin paralar var. Benim de konfeti var.
Ben de hazırım.
Bak bakalım nerede? Nisa bak bakalım nerede? Oradan mı? Melisa görebiliyor musun?
Baba evet orada.
Orada mı?
Baba evet tam önümüzde şu an.
Tam burada çadırın önünde mi?
Evet çadırın tam önünde.
Nisa çadırın önündeymiş.
Baba doğru mu tutuyorum?
Evet sen doğru tutuyorsun, bekle. Melisa sen şimdi o fermuarı açıyorsun. Nisa buradan sıkacak.
Tamam.
Nisa gel önüme gel.
Nisa senin taraftan.
Evet bu tarafta. Süpersin Nisa. Görüyor musun?
Evet.
Orada mı?
Evet.
Şimdi sık dediğimde sıkacaksın, tamam mı Nisa? Nisa bırak. Ne oldu?
Baba vuramadı.
Nisa kapat kapat.
Vuramadın mı? Kapat o zaman.
Baba bize bakıyor.
Gördü mü bizi? Eyvah hiç iyi olmadı bu. Yapamadık.
Baba o zaman konfeti sıkalım.
Olmadı. Evet konfetiyi sıkacağım Melisa, aç oradan.
Baba şey sen oradan sıkabilir misin?
Yok doğru söylüyorsun, sen daha yakınsın.
O zaman ben sıkacağım.
Evet doğru. Tamam oradan açacaksın, ben sana sık dediğimde sık.
Tamam.
Evet aşağı doğru. İndir indir indir. Harikasın.
İndirdim.
Tamam indirdin mi?
Evet.
Tamam nerede şu anda nerede?
Baba şu an tam önümde.
Eyvah!
Burada.
Melisa ben sana sık dediğimde sık.
Tamam. Baba hazırım, patlatayım mı?
Patlat Melisa.
Patlatıyorum.
Melisa hadi.
Baba.
Ne oldu? Ne oldu?
Baba patlamıyor.
Aa, koptu, çıkardın.
Bozdum galiba.
E çıktı bu konfeti.
Evet.
At gitsin. Nisa, Nisa paraları verelim.
Atıyorum.
At at, konfetin hiçbir şey yaramadı.
Baba orada.
Aa şuna bak ya bir sürü. Tamam atıyoruz, yeter ki siren kafadan kurtulalım Nisa, tamam mı? Melisa hazır mısın? Evet atıyoruz.
Hazırım.
Fırlat birkaç yarısını. Hayır hayır önce yarısını ver. Belki alıp gider.
Ha tamam.
Hepsini gösterme şuna ya.
Tamam.
At biraz.
Oh, vallahi iyi.
Allah hepsini yayıp attım ya.
Vallahi iyi oldu. Attın mı?
Baba.
Bakıyor mu?
Baba toplamaya başladı.
Toplamaya başladı.
Evet.
Nisa toplamaya başlamış.
Baba alacak mı?
O zaman alsın alsın. Alca, alırsa gider.
Evet.
Alırsa gider.
Evet.
Bekle elindekileri.
E baba şey.
Ne oldu?
Baba gitmedi.
Onları topladı mı?
Evet topladı hepsini.
E gitmedi mi daha?
Baba hayır gitmedi.
Nisa gitmemiş. Nisa, Melisa yarısını dağıt. Melisa dolarların yarısını dağıt. Siren kafaya ne yapacağız? Adam doymuyor.
Şeyleri at.
Hayır adam gitmiyor daha. Evet yarısını at.
Tamam atıyorum.
Yarısını at. At at. Hadi. Hadi alsın gitsin artık.
Hadi. Baba alıyor alıyor alıyor.
Ne yapıyorsun? Niye kapattın? Alıyor, topluyor mu?
Evet alıyor.
Süper. Süper toplasın.
Bu kadar paramız var.
Tamam kaldı. Onlar bizim, belki gider. Melisa belki gider. Nisa, Nisa. O Nisa'da da var. Nisa da saklamış.
Aa!
Melisa biraz para saklamış.
Ya.
Aferin kızım, akıllı kızım. Cebine sakla, onları siren kafa alıp giderse onlar bize kalır. Evet Melisa gitti mi baksana.
Tamam. Ha.
Bir bak gitti mi?
Baba gitmemiş.
Gitmedi mi?
Hayır.
Aç aç onları da at. Nisa onları da bana ver.
Atıyorum.
Nisa ben sana yerlerini vereceğim, tamam mı? Harçlık vereceğim ben sana.
Baba atıyorum.
At at onları da at.
Orada on dolar var.
Baba topluyor.
Topluyor mu?
Evet.
Harikasın. Nisa topluyormuş, İnşallah gider.
Baba.
Ne oldu?
E baba gitmedi.
Gitmedi be. Daha topluyor mu?
Evet. Ya baba evet daha topluyor.
Dur bekle. on dolar, yirmi dolar, otuz, kırk, elli dolar.
Baba on dolar falan var.
Allah'ım yarabbim adam gitmiyor. Nisa gitmiyor.
Baba hepsini istiyor bence.
Hepsini istiyor. Saydı mı ne yaptı? Melisa şunları da at.
Baba aynen.
Melisa onları da at. At at hiç durma.
Baba.
Atıyor.
Hiç durma at.
Attım.
Topluyor mu?
Baba topluyor. Baba gitti.
Ne oldu? Gitti mi?
Evet. Baba hadi koşun bakalım.
Gitti diyor. Hadi yürü. Çık inşallah gitmiştir. Dediğin gibi. O gitmiş. Nisa gitmiş. Vallahi yok.
Ah evet.
Hani nerede gitmiş vallahi. O paraları almış sadece.
Evet.
Nisa, Melisa sadece paraları almış bu.
Paraları almış.
Ah bir tek paraları almış. Abur cuburlar duruyor mu?
Evet duruyor.
Abur cuburlar duruyor. Aa, aa, o ne?
Baba bahşiş bırakmış.
Vallahi bir, bir tane ne bırakmış?
Evet.
on dolar mı?
Bahşiş.
on dolar mı o?
Evet.
Bir tane on dolar bırakmış Nisa.
Bu şey benim olsun.
Oh belki gitmemiştir.
O bakalım bakalım.
Belki gitmemiştir Nisa.
Evet bakalım.
Kapıyı kapatmış. Hadi aç. Aç Nisa. Gitti mi? Melisa kimse var mı?
Baba burada da var.
Ne var?
Bak.
Vallahi gittikçe para. Para bulmaya başladık ya, bize tuzak falan kurmuştur.
Baba burada da yok.
Nisa, Nisa belki bize tuzak falan kurmuştur.
Ay baba.
Ha kapı açık mı? Kapıyı önce kapıyı kilitleyelim.
Yok değil.
Koş koş Nisa, Nisa önce kapıyı kilitleyelim. Koş Nisa. Aferin süpersiniz. Kilitle. Hah.
Dedim.
Ya bir şey diyeceğim, biz geldiğimiz odaya baktık mı salona? Salona baktık mı?
Hayır.
Yürüyün salona bakalım, koşun.
Koşun.
Bak bak şuralara baksana Melisa.
Tamam.
Çadırın öbür tarafına bakın. Ha, burada yok. Vallahi hiç abur cuburlara ellememiş bile.
Baba burada da yok.
Orada yok değil mi?
Baba abur cuburları boşaltmışız.
Yok aynen biz attık da abur cuburlara hiç ellememiş.
Evet.
Konfeti bozuk. Bu konfeti bozuk. Ah dökelim bir.
Baba bir deneyeyim mi?
Evet bunu şey yapsana bir patlatsana bunu.
Dur.
İçindekini hayır hayır. Yok yok şurayı del de içindeki çıksın.
Hayır deleyim mi?
Evet patlamıyor. Ne bileyim ben bir şeyle delsene.
Neyle deleyim? Heh.
Ah bununla bununla bununla. Hah.
Hı.
Ne oldu? Ha, ne oldu?
Baba.
Vallahi içindekiler var. Konfeti var.
Evet.
Patlamadı ama bozukmuş. Boş verin ya, en azından siren kafadan kurtulduk.
Abur cuburlar da burada.
Aynen, abur cuburlar bize kaldı. Ben size harçlıklarınızı veririm.
Tamam.
Melisa ben senin paralarını geri vereceğim Nisa. Nisa sen niye gülüyorsun? Nisa bu ne?
Ay.
Vallahi bak bak.
Bir şey yok.
Bak Melisa bak bak çorabına ne sokmuş.
Bir şey yok. O benim.
Vallahi kız sen kime çektin? Sen kime çektin kız?
O benim.
Vallahi ben de böyle değilim. Sen kime çektin?
Baba acaba siren kafaya mı çekti bu?
Yok be siren kafa. Aa senin mi? Tamam. O Nisa'nın olsun ablası. Yazık onun olsun. Tamam bak orada da orada da dolarlar var. Evet onlar da var. İşte abla biraz önce bulduklarınız ablası. Tamam Nisa o senin, tamam onu sen harcayabilirsin. Mesela sen de onu harcayacaksın. Benim sana borcum yok. Anlaştık değil mi?
Hayır.
Ne ben sana borcum yok ki.
Hayır.
Ne oldu benim sana borcum yok ki.
Ya var.
Nereden var?
Var.
Yok.